Satıştan alışı çıkartırsak karı buluruz. Birim yani bir tane üzerinden gidecek olursak 7 tanesini 25'ten sattıysa bir tanesini 25 bölü 7'den satmıştır. 3 tanesini 10 liradan aldıysa bir tanesini 10 bölü 3'ten almıştır. Çıkardığımız zaman bir adet üzerinden elde ettiği kardır. X tane aldı deniyor. Çarpı X dediğimizde toplam karı 200 olarak buluruz. Burada payda eşitleyelim. Herhangi bir sadeleştirme olmaz. 3 ile ve 7 ile genişlettiğimiz zaman 3 kere 25 75 eksi 7 kere 10'da 70 yaptı. 3 kere 7'den 21 geldi. En son burada düzenleyelim. X çarpı 75 eksi 70'ten 5 var. Alt tarafta da 21 var. Eşittir diyoruz. 200 bölü 1 diyebiliriz. 5 ile 200 sadeleştiğinde 40 olur. 40 ile de 21'i çarptığımızda x eşittir 840 olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.